Merhaba sayın dinleyiciler, Arevelkcenter.com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında Avrupa'daki Azerbaycan-Türk blog yazarları üzerine konuşacağız. Batı'da birçok Azerbaycan vatandaşı mülteci olarak yaşıyor. Şu anda yaklaşık 500 bin Azerbaycan vatandaşının siyasi sığınma talebiyle Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne başvurduğu biliniyor. Elbette bu Aliyev hanedanı için utanç verici bir rakam. Ama neyse, asıl konumuz bu değil. Bu sefer konumuz mülteci olan siyasi aktivistler ve özellikle de Azerbaycan halkının vicdan sesini dünya toplumuna ulaştırma kutsal misyonunu yürüten blog yazarları ile ilgili. Onlar ilk bakışta özgür düşünen ve masum görünüyorlar. İlk başlarda Avrupa'da onların masum ve özgür iradeli olduklarını düşünüyordu. Ama yıllar geçtikçe Avrupalılar onlara olan umutlarını ve güvenlerini kaybetti. Kendilerini Avrupa kuruluşlarına Aliyev rejimine karşı gerçek bir muhalefet gücü olarak sunabilen Azerbaycan Halk Cephesi Partisi ve Müsavat Partisi'nin insan kaçakçılığı gibi suçlara bulaşmasının ortaya çıkması imajlarına ölümcül bir darbe indirdi. Bu arada Talış Ulusal Hareketi'nin bir zamanlar bu partilerle işbirliği yapmış olması Avrupa kuruluşlarının dikkatinden kaçmadı. Avrupa'da belli bir imaj kazanan birçok insan hakları savunucusunun maskesi Talış asıllı siyasi mahkumlar Fahreddin Abbasov, Elvin İsaev ve Aslan Gurbanov'un siyasi mahkumlar listesine dahil edilmediğinden düştü. Böylelikle en etkili Azerbaycan Türk siyasetçilerinin bile ait oldukları devlet tarafından propaganda edilen Türk faşist ideolojisini destekledikleri ve diğer faşistler gibi kendilerinin de Azerbaycan'ın yerli halkları konusunda duyarlı oldukları ortaya çıktı. 27 Eylül'e dek bu siyasetçiler ve blog yazarları Aliyev'e ve rejimine tamamen karşıydı. Sürekli olarak ona ve ailesine sokak küfürleriyle hakaret ediyor ve insanlara onu devirmeye çağırıyordu. Ama Aliyev Azerbaycan'ın vasal devlete dönüşmesine razılık verip Erdoğan'ın ısrarı üzerine Karabağ Cumhuriyeti'ne karşı savaş başlatınca demokrat maskesi giyen sulhseverlerin faaliyetlerinde bir başkalaşım yaşandı. Hepsi İlham Aliyev'in hayranı oldu ve onu övmeye başladı. Elbette iki yüzlülüklerini gizlemek için ana vatanın işgalden kurtuluşu, toprak bütünlüğü, bağımsız devlet, mültecilerin kaderi gibi tüm sınırların ötesine geçen argümanlar sundular. Popülist sloganların yardımıyla beslendikleri kaynakları halktan saklayabildiler. Ama 10 Kasım gecesi Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ortak açıklamalarından ateşkes anlaşmasının taraflarca imzalanmasıyla savaşın bittiğini öğrendik. Anlaşma blogcuları şaşkınlığa düşürdü. Bazıları 10 Kasım'da hiç yayına girmedi ve bekleme tavrına girdi. Yayına çıkanlar sadece anlaşmanın genel maddelerini dile getirerek kendilerince yorumladılar. Londra'da bulunan avukatlardan biri, Nahçıvan-Yeraz iktidar klanının çıkarlarına hizmet eden siyasi dolandırıcının farkında olmadan Türkiye tarafından yönetildiğini itiraf etti.
Aynı zamanda Avrupa'daki tüm siyasi aktivistlerin ve blog yazarlarının Azerbaycan'da iktidarda bulunan aile tarafından kontrol edildiği de ortaya çıktı. İktidardaki aile Azerbaycan'ın direksiyonunu Türkiye'ye vererek Azerbaycan halkını Türkiye'nin çıkarlarına kurban etti. Dolayısıyla kendilerinin Azerbaycan halkının vicdan sesi olduklarını iddia eden Avrupa'daki vatanseverler aslında iktidardaki suçlu ailenin sözcüleridir ve halkın Türkiye'nin çıkarlarına kurban edilmesini savunuyorlar. Türkiye 10 Kasım'da imzalanan anlaşmadan memnun değil. Aslında Rus helikopterinin düşürülmesi anlaşmanın imzalanmasının önüne geçmeyi amaçlıyordu. Ama Erdoğan'ın girişimi başarısız oldu. Türk askeri anlaşma uyarınca Dağlık Karabağ'a konuşlandırılacak barış gücünde yer almayacak. Türkiye sadece Azerbaycan topraklarında oluşturulacak merkezde barış gücü misyonunu gözleme görevi yürütecek. Ama Erdoğan yine de pes etmiyor ve Türk askerinin barış gücünde yer alması için çabalar sarf ediyor. Bu konuda Avrupa'da faaliyet gösteren sahte vatansever blog yazarları da kullanılıyor. Sevgili dinleyiciler, Azerbaycan-Türk blog yazarlarının Azerbaycan'da yaşanan süreçlere yönelik tutumlarını anlamak için programlarını izlemeye ve dil becerilerine tanık olmaya gerek yok. Halife Erdoğan'ı takip etmeniz yeterli. Erdoğan ne derse desin %100 onu tekrarlamaya, yaymaya ve milleti yok etmeye devam edecekler. Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.